Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah Ra harfi işleyeceğiz. Geçen derste Ra harfi ne zaman kalın okunur hakkında konuştuk. Bugün inşallah ne zaman ince okunur işleyeceğiz. Şimdi Ra harfinin ince okunduğu durumlar. Birinci durum, bakın burada ne zaman Ra harfi harekesi esre olursa Ra harfi ince okunur. Burada örnekler burada. Rihle, rihle, Ra harfi bakın burada esre var. Bu yüzden ince okunur. Rihle. İkinci kelime rical, rical. İkinci durum şimdi fezekkir kelimesi. İkinci kelime burada vestagfirhu. Şimdi burada Ra harfi sukun işareti vardır. Ra harfi sukun işareti vardır. Burada sukun işareti vardır. Ama bakın burada. Burada ne yapıyoruz? Önceki harfinin harekesine bakıyoruz. Esre olursa Ra harfi ince okunur. Fezekkir. Burada niye? Ra harfi sukun işareti vardır. Önceki harfi burada kaf. Ama kaf burada harfi harekesi esre. Bu yüzden Ra ince okunur. Burada aynı şey. Okuyoruz, okuyoruz. Nasr suresi okuyoruz. وَاسْتَغْفِرْهُ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Burada Ra harfi sukun, önce esre var. Üçüncü durum arkadaşlar, bakın burada aslında burada Ra harfi harekesi burada ötre, bir de burada iki ötre, tenvin demek. Ama burada okuyoruz, biliyorsunuz Kur'an'da okuyoruz okuyoruz. Durduğumuz zaman bir kelime, herhangi bir kelimede durduğumuz zaman sukun ile durulur. Burada ezzikr, ezzikr öyle duruyoruz. Ezzikru öyle durulmaz Arapçada. Ezzikr ince okunur. Niye? Ra harfi sukun işareti oldu. Bakıyoruz önceki harfin harekesine bakıyoruz. Bir de sukun işareti vardır. Şimdi ne yapıyoruz? Bu harfinin önceki harfinin harekesine bakıyoruz. Bir de burada esre var. Bu yüzden Ra harfi ince okunur. Şimdi dördüncü durum. Dördüncü durum hayır, es-seyr. Aslında Ra harfi işareti var. Burada üstün vardır. Burada iki ötre vardır. Ama durduk. Bir de burada Ra harfinin önceki harfi Ya harfi geldi. Ya harfi gelirse Ra harfi ince okunur. Hayır, es-seyr. O zaman bu dört durum Ra harfi ince okunur. Şimdi arkadaşlar önemli bir şey vardır. Kur'an'da bizim okuduğumuz rivayetimizde Hafs an Asım sadece bütün Kur'an'da bir kelime vardır. Başka bir şeyle e, okuyoruz. Bakın burada.
Hud suresinde kırk birinci ayetinde geçiyor bu kelimeyi. Mecreha, mecreha öyle okuyoruz arkadaşlar. Mecreha, bakın üstün esre arasında bir sesle okuyoruz. Mecreha. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar, dikkat edelim buna. Sadece bu kelime bütün Kur'an'da öyle okuyoruz. Şimdi arkadaşlar geçen derste Ra harfi ne zaman kalın okunur, bugün ne zaman ince okunur hakkında konuştuk. İnşallah faydalı oldu size. Görüşürüz yeniden. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.